Arkadaşlar,
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
bugün sizlerle Brawl Stars üçüncü serisini çekeceğiz. Hoş geldiniz diyoruz. Yanımda kardeşim, kuzenim ve ben varım. Kuzenimin adı Ravzanur, kardeşimin adı Yusuf.
Merhabalar.
Benim adım da biliyorsunuz Kemal.
Ben Colt olmak istiyorum. Hazır mısın? Sen El Primo.
Ben
Ben Nita.
Hepimiz değişik bir tane oldu.
Aynen. İyi seyirler arkadaşlar.
Üç biziz.
İyi seyirler.
Üçümüz birlikte miyiz?
Evet.
Üçümüz birlikteyiz, evet.
Oo my God.
Aha, Edgar.
Evet.
Edgar öldü. Ya Edgar istiyorum.
Ben
Bana gelecek Edgar, bak nerede.
Çünkü şey vardı.
Hayır. Uf, son anda.
Üçümüz olmasak var ya öldürüşü oluyormuş. Ben şeyimi attım.
Şey nerede? Kimde? Evet.
Yusuf da.
O Yusuf bana at, bana at.
ya atacakken
Aha. Edgar çok hızlı koşuyor.
gol.
Dediğim anda gol. Arkadaşlar Edgar golle başladı.
Elias. Elias mı? İsmi Elias mı? Nasıl değişik? Ben öleceğim.
Kemal beni koru.
Ben alayım, benim, benim şeyim var. Süper gücüm var, bana ver. Aha.
Bak şimdi ben seni koruyacağım, bekle. Şimdi benim yanımda dur.
Bekle Razun, öldür. Öldür şu po-
Edgar.
Ah! Son anda. Ay işte böyle.
Aslında kullanmama gerek yoktu ha. Normalde yapsam olur da arkadaşlar. Oha, Edgar oynamıyor. Çok iyi bizim için. Razun vur.
At. Bir de ben atayım, tamam.
Yeee, iki bir.
<laughs> Bitti maç.
<laughs> Yıldız oyuncu ben oldum.
sekiz kupa aldık.
Ben ona ona iki yüz doksan dokuz bak.
Hı.
<laughs> üç yüz olmamış. on beş rütbe oldum.
Ben iki yüz seksen iki. Yuh. Ben iki yüz doksan oldum.
Ben Jesse almama bir kupa kaldı bakın. dört yüz doksan dokuz.
Ben de üç yüz seksen iki sen iki yüz doksan. Ee, herkes puanları ha. Kaç oluyor? Oo, bin yüz yetmiş bir oluyor.
Bir dakika bir Jesse almama.
Hazırı bastım.
Ben artık dört yüzleri beş yüzlere gitmem lazım. Ben iki yüz daha alırsam yani Jessie'yi alacağım. yüz doksan.
Sen Jessie mi? Bana benim Jessie'ye yüz toplam yüz şey var. yüz on sekiz.
Bana yüz seksen var.
yüz on sekiz var benim.
Bana bana yüz seksen var.
yüz seksen. Benim yüz yirmi.
Evet.
Ay, yüz on sekiz.
Tamam Yusuf seni koruyorum, bekle. Bana at.
Yusuf ölmemiş şu an.
Aynen. Evet Yusuf dur ben alayım mı?
Şu
Neyse.
Orta.
Ortalık karıştı. Al abi.
Razan Hoca'nın öldür Razan, git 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 öldür.
Öldüm.
Şu sen öldür.
Hayır, tut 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 tut.
Ya yetmedi ya. Arkadaşlar bir sıfır.
Değil. Bir önceki oyunda da bir sıfırdan
Ama bu sefer yenildik.
aynen bu sefer <laughs> bana da
Ya. Ya ne güzel şey olacaktım ya.
Ya kaç?
Razan. Ra ben üç eksi.
Bana iki eksi verdi.
bana iki eksi ver.
Bana üç eksi.
Sana hep en çok eksiler veriyor.
Benim benim ne güzel ben on beş rütbe olacaktım. Razor'da ne güzel. <laughs> Ben üç eksi alacaktım. İkisi de olmadı. İkisi de suya düştü.
Pul mu alayım yoksa e, şey mi?
Bence pul tabii ki Shelly nedir?
Şeli, bak Şeli ne?
Shelly. Var ya ilk baştaki adam o.
Adam değil kadın. <laughs> Yani
İşte kadın. Pardon. Aha onlarda iki tane Rosa var. Bir de Edgar var.
ay ben kendim kayıp.
Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar öldürme. Edgar bir de bir şey değil mi?
Bir tane Rosa gitti.
Bir de
Bir tane Rosa gitmedi. Ben öldüm.
bir de Razor Edgar çok hızlı.
Aynen.
Ah gelin. Gel gel.
Razor pas. Ara pasını.
Yoktur.
Neyse vur. Çık gittin, çık çık. Tamam. Ben şimdi ayımı atacağım. Benim şeyim var. Ultim var. Ayımı attım ortaya.
Ay alsın topu.
Ya Edgar ölmüyor ya.
Aa, yanlış yaptım.
Yusuf vur.
Of.
Aha ben doğdum ama
Dur dur dur. Elleyin. Elleyin. Elim.
Edgar öldü. Öldü işte Edgar. Ben top aldım gittim. Ben gidiyorum. Lan Razan vurun gol olsun. Şunu vurun gol olsun.
Maalesef benim canım da az. Yani çok.
Üçü de var. Yusuf süper gücünü kullan.
Bekleyin şimdi ben de uçacağım üstte. Kemal sen de, Kemal sen de, Kemal sen de, Kemal.
Ya! Hayır ya. Ya gitgide güçsüzleniyorum. Üç eksi aldım ben.
Ben iki eksi alıyorum.
Ben ben sıfır.
Ben?
Ben iki.
Ben sıfır. Ben
Çünkü de bu iş güçlü değil ya.
Ben çünkü bir rütbeyim. Full'la pek oynamıyorum.
Ben de şey olayım o zaman. Bende Poco Poco var ya bende.
Nasıl lan?
Aynen Poco. O zaman ben Nita alacağım.
Nita mı?
Evet, Nita alacağım.
Tamam. Sen Barley mi alıyorsun?
Hmm.
Ee, şimdi Şey yapalım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla e, durumdu benimki. Oo, yiyeceğiz. Arkadaşlar yedik.
Kemal oynayacak.
Ya var ya kötüymüş. Direkt ölüyor ha.
Arkadaşlar Seralon demişti bana. Bir şey demişti.
Ve iki sıfır yenil. Hmm.
Sizler Seralon'u tanıyorsunuzdur.
Ben sıfır tane aldım. Barley ile beş tane.
Mobile Legends'ta oynamıştık.
Ee, şey savaş topu kalsın mı yoksa elmas kapmaca mı seçeyim?
İkisi de değil. Tabii ki de şey. Ha, olmuyor değil mi? Bence o zaman kafa kalsın bu savaş topu.
Ya hayır, hesaplaşma ne?
Hesaplaşma olmuyor. Hesaplaşmada üç kişi gidiyor.
Çünkü üç, üç tek sayı olduğu için üç, altı, dokuz oluyor. on olmuyor. Değil mi?
Yani.
on olunca oluyor ya.
İstersen hazır ve hazır verin. Kemal.
<laughs> Pardon.
Ben hazır verdim.
Bu sefer kazanacağız gibi geliyor bana. Vay.
Hayır, ben öldüm. Ya ben Poco bir şey değil mi?
Senin ölmenle belirlenmiyor bence.
Benim Poco, ben Poco'nun gücünü değil. Ben Poco'nun gücü hani güçlendirme ya. Ben onlara atıyorum. Biraz değişik ya, unutuyorum. Alışmışım işte atmaya. Razan'ın arabası. Bir şey demedim mi? Bravo Razanur ya. Bravo sana.
Bekle. Üf. Ver El Primo.
Teşekkür ederim.
Jessie.
İşte gücünü kullan. Ultim var. Kullansana ultini.
Beni koru, koru beni, koru beni, koru beni.
Ben ultimi kullan.
Koru beni, takıldım. Of. Takıldım ya.
Kendime neden güç veremedim?
Hı. Bilmiyorum.
Ben Primo'nun ayağından aldım. Attım ama işe yaramaz. Ve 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 golü ye.
Ben Razan'ı güçlendirdim. Sonra Razan'ı vurdu. Razan'ın gücü bitiyordu. Hadi bir kere de ben atayım gol. <gasps> Senin gibi Nita.
Ya arkadan dolaşsaydın.
Neyse attık.
Ben bir tane de bana verin de atayım. <laughs>
Daha Yusuf.
Gerek yani ne alakası var ki, ben şu an anlamadım onu ama.
Poco diyor, Poco Poco.
Ya.
Poco. Topu aldık. Razanur yıldız oyuncu çekildin.
Ben iki yüz iki yüz doksan dört.
Ay Jessie'yi aldım.
Jesse geldi.
Bir günde beş yüz yaptım ya.
Evet, bir günde beş yüz kupa.
Bugün yükledim. Ben de bugün yükledim üç yüz seksen dört. Çünkü ben bugün bayağı oynayamadım.
Ben de bugün yükledim, daha yeni iki yüz doksan dört.
Ben bugün yeni hesap açtım. Benim bir sürü hesabım var. üç dört tane hesabım var. Bir tanesi kuzenimde.
Yeni hesap mı açtın?
Bir tanesinde search falan var. O çok güzel. Ama onu sanırım kaybettim. Hatırlamıyorum.
Bunu da mı soydun? Şey yaptın.
He?
<laughs> Bunu da mı unuttun?
Hı.
Hadi. Hadi hazıra basın da.
Hazıra bas. Ha pardon, ben kendime hazıra bastım da.
Ben de Nita'yı alayım o zaman. Nita'yı güçlendireyim. Ben Nita'yla yapayım, en azından ben de şey olayım.
Ben sana Razan abla gördün değil mi benim kafamın üstündeki?
on beş rütbe olayım. Ne?
Ha gördüm.
Neymiş?
Oyuncu önerdim şey El Primo'yu al diye. Hatırım için. <laughs> Ulan!
Razor bir tek sen kaldın, git at.
Açacağım zaten kimse.
Git at, öldün öldün.
Öldüm.
Yemin ederim doğduğumda attım bak.
Hı.
Tam doğmuştum attım. Jacky nasıl atıyor lan? Yusuf pas.
Yine suyu uğurlu geldi bize.
Bravo Yusuf ya.
Tamam bana ne sanki?
Kendi kalerine kara kuşlar mı ben attım?
Bravo, pardon.
Ben mi attım?
Sen attın evet. Yusuf oldu Yusuf oyuncu.
Evet.
Ben ikinizi karıştırıyorum. Su, şey isimleriniz benzer ya.
Bak. Ben üç yüz oldum. üç yüz oldum ben.
Ne?
Şey.
Tamam.
Sen kaçsın Razanur?
İki yüzüm hava atma.
Ben üç yüz iki.
<laughs> İki yüzüm.
Ben üç yüz.
Görevler açıldı bende.
Daha yeni mi görevler açıldı bunda?
Nasıl?
bin üç yüz iki.
Olabilir. Ben beş sen bende değil kendinde kupa kassaydın Yusuf'cum. Sen, sen de benim buralar benim gibi falan.
Aynen, sen kendini Razanur'un telefonundan kastın.
El Primo'yu çok seviyorum çünkü. El Primo benim canım.
Artık arkadaşlar bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.